Bir şekilde halletmeleri gerekiyor.
Saadet Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı aylık ilçe divan toplantısını geçtiğimiz cuma akşamı yoğun bir katılımla parti binasında gerçekleştirdi.
Büyük Orhan ilçemize gittik. Her hafta tüm ilçelerimize müfettişlerimiz gidiyor. Bir tanesine de ben gittim Büyük Orhan ilçemize müfettişlerimizle beraber ve kahvanede oturduk. Kahvanede oturan halkımız orada dedi ki bakın her hafta müfettişimiz buraya geliyor. Başka partiden gelen var mı? Yok. AK Parti, iktidardaki AKP dahil yok. Peki Saadet Partisi her hafta müfettişleri buraya geldiğine şahitsiniz. Ya bir sorun bakalım bunlar niye geliyorlar? Kahvedekiler dediler ki biz dediler sormaya gerek duymuyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Saadet Partisi Allah rızası için çalışıyor.
Daha önce Gölge Belediye Meclis ekibini oluşturup belediye meclis toplantısına katılacaklarını belirtmiş olduklarını ifade eden Ertan Sütçü, seçimlerden bugüne kadarki tüm belediye meclis toplantılarına Saadet Partisi olarak katıldıklarını ifade etti.
Daha önce de Gölge Belediye Meclis ekibini oluşturacağımızı ifade etmiştik. Belediye meclis toplantılarına katılacağımızı söylemiştik. Seçimlerden bugüne kadarki tüm belediye meclis toplantılarına Saadet Partisi olarak katıldık elhamdülillah. Bundan sonra da belediye meclis toplantılarına katılıp hayra motor, şerre fren olmaya devam edeceğiz inşallah.
İnegöl'ün en önemli gündemlerin başında seçim öncesinde iktidar partisinin öve öve bitiremediği, her platformda faydalarından bahsettiği Büyükşehir'e bağlanmanın nimetlerinin geldiğini belirten Ertan Sütçü, evet bir hırs uğruna, bir inat uğruna göz göre göre Büyükşehir'e bağlandık diye konuştu.
İlçemizin en önemli gündemlerinin başında seçim öncesinde iktidar partisinin öve öve bitiremediği, her platformda faydalarından bahsettiği Büyükşehir'e bağlanmanın nimetleri geliyor. Evet, bir hırs uğruna, bir inat uğruna göz göre göre Büyükşehir'e bağlandık. Şimdi ise bir zamanlar halkın karşısına çıkıp inanmasa da aldığı talimat gereği Büyükşehir'e bağlanmanın faydalarından, artılarından bahsedenlerin bugün yine halkın karşısına çıkıp Büyükşehir'e bağlanmayla kaybettiklerimizi maalesef kaybettiklerimiz için ağladıklarını görüyoruz. Büyükşehir'e bağlandık ve bunun gereği olarak bazı hizmet birimleri ve belediye gelirlerinin ciddi bir bölümü maalesef Büyükşehir'e geçmiş oldu. Büyükşehir'in bu gelirleri Karşılığında yapması gereken hizmetlere baktığımızda maalesef bu hizmetlerin yapılmadığını görüyoruz. Bunun böyle olacağını daha önce söylemiştik. Çünkü Büyükşehir'e geçmenin altyapısı hazırlanmamış, birimler istenilen düzeye getirilmemişti. Bunun karşılığında bugün ilçemizin muhtelif yerlerinde merkezi caddeleri başta olmak üzere birçok sokağımızda çöpler zamanında toplanmıyor. Şu an tanıtma başkanımızın da gösterdiği gibi maalesef çöplerimiz sadece uzak olan mahallelerde değil, yeni olan beldelikten çıkıp mahalleye dönen yerlerde değil, merkezde dahi çöpler toplanamıyor. Yine bununla birlikte bozulan yollar bir türlü onarılmıyor veya çok geç onarılarak vatandaşımıza çile çektiriliyor. Son olarak kamuoyuna yansıdığı şekliyle Yeniceköy'de olduğu gibi evini sokağını lağım basan vatandaşlarımız sorunu kimin çözeceğine dair muhatap bulamıyor. Tüm bunlarla beraber Büyükşehir'in birçok nimetlerinden acil olarak faydalanmayı beklerken, özellikle altyapı ve su konularında son ümit olarak Büyükşehir'den bir çözüm beklerken, Büyükşehir'in İnegöl'le ilgili eylem planları arasında maalesef öncelik olarak sadece 3 konu var. İnegöl Spor Tesisleri, Beylik Hanı ve yüzme havuzu projeleri.